Arkadaşlar, hoş gelmekle beraber umarım bilgi olarak da dolu gelmişsinizdir. Bugün konumuz borçların kuykuna ait soru çözümleri olacak. Hızlı bir şekilde soru çözmeye başlayalım arkadaşlar. Soru, sözleşme ile ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Açık bir kabulün gerekli olmadığı durumlarda, sözleşme önerinin ulaşma anından başlayarak hüküm doğurur. B. Hazır olmayanlar arasında kurulan sözleşmeler, kabulün ulaştığı andan başlarak hükümde olur. C. Geri alma açıklaması, diğer tarafa öneriden önce veya aynı anda ulaşmış ya da daha sonra ulaşmakla birlikte diğer tarafça öneriden önce öğrenilmiş olursa, öneri yapılmamış sayılır. D. zamanda gönderilen kabul, önerine geç ulaşır ve öneren onunla bağlı olmak istemezse durumu hemen kabul edine bildirmekle mükelleftir. E. ısmarlanmamış bir şeyin gönderilmesi öneri sayılmaz. Evet arkadaşlar. A, C, D ve E şıkları doğru olan şıklardır. B yanlış olan şıktır arkadaşlar. Hazır olmayanlar arasında kurulan sözleşmeler kabulün gönderilmesiyle hüküm doğurmaya başlar arkadaşlar. Kabulün ulaşmasıyla değil. Hazır olanlarda nasıl oluyor? O anda gerçekleşiyor. O anda kabul edildi, o anda hüküm doğurmaya başlıyor. Ama hazır olmayanlar arasında ise kabulün gönderilmesiyle ben sana gönderdiğim hüküm doğurmaya başladı. Sana ulaşmasa bile. Bakın arkadaşlar, hüküm durmakla eee diğer hususları karıştırmayalım. Buraya dikkat edelim. İkinci soru. Sözleşme ile ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Kanunda sözleşmeler için öngörülen şekil kural olarak geçerlilik şeklidir. B. Kanunda yazılı şekilde yapılması öngörülen bir sözleşmenin değiştirilmesinde D yazılı şekle uyulması zorunludur. C Kanunda resmi şekilde yapılması öngörülen bir sözleşmenin değiştirilmesinde resmi şekle uyulması zorunlu değildir. D Sözleşmelerin geçerliliği kanunda aksi öngörülmedikçe hiçbir şekle bağlı değildir. E Öngörülen şekle uyulmaksızın kurulan sözleşmeler hüküm doğurmaz. Evet arkadaşlar A, B, D ve E şıkkı doğru olan şıklardır. C şıkkı ise yanlış olan şıktır. Yani kanunda eğer ki resmi şekilde yapılması öngörülüyorsa onunla ilgili olarak yapılması gereken tüm değişikliklerin de resmi şekilde yapılması gerekiyor. İlgili kanun maddesinde de yazılı şekille ilgili aslında bu kural açıklanıyor. Diyor ki ne? Bir de bu kural diğer şekil şartları içinde geçerlidir diyor. Arkadaşlar onun için resmi şekilde ya da farklı bir şekilde, sözel şekilde vesaire şekilde de yapılması öngörülen bir geçerli şartı varsa onun değiştirilmesi de aynı şekilde yapılmak zorunda arkadaşlar. Yani resmi şekilde yaptık gidip yazılı şekilde yapamayız ya da e, sözlü şekilde değişiklik yapamayız arkadaşlar. Soru. Sözleşme ile ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A teyit edilmiş olmaları kaydıyla mail yoluyla gönderilip saklanabilen metinler de yazılı şekil yerine geçer. B. Yazılı şekilde yapılması öngörülen sözleşmelerde her iki tarafında imzalarının bulunması zorunludur. C. Güvenli elektronik imzada el yazısıyla atılmış imzanın bütün hükümlü sonuçlarını doğurur. D. İmzanın el izi düşünde bir araç atılması çok sayıda çıkarılan kıymetli evrakın imzalanmasında yeterli sayılır. E. Herhangi bir şekilde herhangi bir olmak olmaksızın yazılı şekil kararlaştırılmışsa yasal yazılı şekle ilişkin hükümler uygulanır. Evet arkadaşlar A, C, D ve E şıkkı doğru olan şıklardır. Beş şıkkı yanlış olan şıktır. Yani sözleşmede her iki tarafın imzası gerekmiyor arkadaşlar. Boş olan kısmın imzasının olması yeterlidir. Örneğin bir kira sözleşmesi yapıldı varsayalım. İki tane sözleşme nüshası var. Siz e, kiracıdaki nüshada ev sahibinin imzası yeterli. Ev sahibinin elindeki nüshada ise kiracının imzası yeterli arkadaşlar. Her iki nüshada da iki taraf imza atmak zorunda değil arkadaşlar. Boş olan imza atması yeterlidir. yerine gerek yoktur. Yani yarın bugün bir şey oldu. Davalık oldu. Depremi imzamızı atıyoruz. Ya da atmamıza gerek bile yok aslında da. Hani imzanın atıp ne yapıyoruz? Tamamlıyoruz. Atmaya da gerek yok. Soru. Genel işlem koşulları ile ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Genel işlem koşulları önceden tek başına hazırlanarak karşı tarafa sunulan sözleşme hükümleridir. B. Aynı amaçla düzenlenen sözleşmelerin metinlerinin özdeş olmaması bu sözleşmelerin içerdiği hükümlerin genel işlem koşulu sayılmasına engellemez. C. Genel işlem koşulları bir sözleşmenin yapılırken düzenleyenin ileride çok sayıdaki ki benzer sözleşmede kullanması amacıyla yapılır. D. Bu koşullar sadece sözleşme metninde yer alırsa hüküm durur. E. Genel işlem koşulları içeren sözleşme veya ayrı bir sözleşmeye konulan bu koşulların her birinin tartışılarak kabul edildiğine ilişkin kayıtlar tek başına onları genel işlem koşulu olmaktan çıkarmaz. Evet arkadaşlar A, B, C ve E şıkkı doğru olan şıklardır. D şıkkı ise yanlış olan şıktır. Yani bu koşulların geçerli olması için illaki sözleşme metninin içerisinde olması gerekmiyor. Sözleşmenin ekinde de yer alabilir arkadaşlar. Yani illaki sözleşmede olması gerekmiyor. Tekrar ifade edeyim. Sözleşmede olması gerekmiyor. Sözleşmenin ekinden bir başka sözleşme yaptık. Onda da olsa yine genel koşulların koşullarının var olduğu kabul edilir arkadaşlar. Soru Genel işlem koşulları ile ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? a. Karşı tarafın menfaatine aykırı genel işlem koşullarının sözleşmenin kapsamına girmesi herhalde geçersizdir. b. Genel işlem koşullarında yer alan bir hüküm açık ve anlaşılır değilse veya birden çok anlama geliyorsa düzenliğinin aleyhine ve karşı tarafın aleyhine yorumlanır. c. Genel işlem koşullarına dürüstlü kurallarına aykırı olarak karşı tarafın aleyhine veya onun durumu ağırlaştırıcı nitelikte hükümler konulamaz. D. Sözleşmenin niteliğine ve işin özeline yabancı olan genel işlem koşulları da yazılmamış sayılır. E. Sözleşmenin yazılmamış sayılan genel işlem koşulları dışındaki hükümlerin geçerliliğini korur. Evet arkadaşlar. B, C, B, D ve E şıkkı yanlış olan şıklar değil, doğru olan şıklardır. A şık ise yanlış olan şıktır. Yani genel işlem koşullarının sözleşmenin kapsına girmesi herhalde geçersiz değil arkadaşlar. Eğer ki menfaat aykırı bir hüküm içeriyor karşı taraf için ve bununla ilgili olarak karşı, e, burada açık ve anlaşılır bir şekilde metinle geçiyorsa ve karşı taraf da bunu kabul ediyorsa, karşı tarafın menfaatine aykırı da olsa bu hüküm geçerliliğini korur. Yani şöyle bir şey yok. Yani diğer BCD şıkların olduğu gibi işte açık değilse karşı taraf lehine, dürüst değilse karşı taraf lehine oluyor ama hani orada da burayı karıştırmayalım. Yani menfaatine bir durum olursa ve bu açık ve anlaşılırsa ve sen bunu kabul ediyorsan o, o madde geçerliliğini korur arkadaşlar. Dediğim gibi tekrar karıştırmayalım bu açık değilse, dürüst değilse karşı taraf lehine yorumlanıyor ama menfaatte bu ilke geçerli değildir. Soru. Sözleşme ile ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Taraflar bir sözleşmenin içeriğini kanunda öngörülen sınırlar içinde özgürce belirleyebilirler. B. Konusu imkansız olan sözleşmeler kesin olarak hükümsüzdür. C. Kanunlarda öngörülen istisnalar dışında ön sözleşmenin geçerliliği de kurulacak sözleşmenin şekline bağlıdır d. Zarar gören aşırı yararlanmada düşüncesizlik veya denemsizliğini öğrendiği, zor durumda kalmadı ise bu durumun ortadan kalktığı tarihten başlayarak herhalde bir il içinde giderilmesini isteyebilir. e. Sözleşmenin içerdiği hükümlerden bir kısmının hükümsüz olması diğerlerinin geçerliliğini etkilemez. Evet, A, B, C ve E şıkları doğru olan şıklardır. D şıkkı ise yanlıştır. Niçin? Herhalde bir yıl değildir arkadaşlar. halde 5 yıl içerisindedir arkadaşlar. Yani sözleşmenin kurulmasından itibaren 5 yıl içerisindedir. Unutmayalım. Herhalde bir yıl değil. Herhalde beş yıldır. Her, e, o bir yıllık süre öğrenmeden düşünce işte düşüncesizliğin, ortadan e, kalkması yani daha doğrusu öğrenmeden itibaren bir yıllık süre o zamandan başlar arkadaşlar. Tüm zaman aşımı ise herhalde 5 yıldır. Soru. İrade bozuklukları ile ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Sözleşme kurulurken esaslı yanılmaya düşen taraf sözleşme ile bağlı olmaz. B. Sahipte yanılma esaslı yanılma sayılmaz. C. Taraflardan biri diğerinin aldatması sonucu bir sözleşme yapmışsa yanılmasının esaslı olması durumunda sözleşmeyle bağlı değildir. D. Sözleşmenin kurulmasına B. yönelik iradenin haberci veya çevirmen gibi bir aracı ya da bir araç tarafından yanlış iletilmiş olması halinde de yanılma hükümleri uygulanır. E. Taraflardan biri, üçüncü bir kişinin korkutması sonucu bir sözleşme yapmışsa sözleşmeyle bağlı değildir. Evet arkadaşlar, A, B, D ve E şıkkı doğru olan şıklardır. C şıkkı ise yanlış olan şıktır. Niçin? Taraflardan bir dilin aldatması sonucu bir sözleşme yapmışsa arkadaşlar, yanılması esaslı olmasa bile sözleşmeyle bağlı değildir. Sözleşmeyle bağlı değildir. Esaslı olmasa bile arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer soruya geçelim. Soru. Temsil ile ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. temsil yetkisi temsil olunanın veya temsilcinin ölümü halinde her şekilde düşer. B. temsil olunan vazgeçme hakkından önceden feragat edemez. C. Temsil yetkisi üçüncü kişilere bildirilmişse temsil yetkisinin içeriği ve derecesi bu bildirime göre belirlenir. D. Temsilciye yetki belgesi verilmişse yetkinin sona ermesi durumunda temsilci hakimin verileceği yere bırakmakla yükümlüdür. E. Temsilci yetkisinin sona ermiş olduğunu bilmediği sürece, temsil olunanın, temsilcinin yapmış olduğu hukuki işlemlerle istisna harici bağlıdırlar. Evet arkadaşlar, B, C, D ve E doğru olan şıklardır. Ya e, A şıkkı ise yanlış olan şıktır. Niçin? Ölüm, gayetlik ve benzeri durumlarda arkadaşlar, e, temsil yetkisi e, direkt düşmez arkadaşlar aksi kararlaştırılabilir veya mevcut durum bu konuda değerlendirilebilir. Yani adam öldü, adam gayip oldu, temsil etkisi ortadan kalktı gibi bir durum yok arkadaşlar. Soru. Haksız fiil ile ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A zarar verici fiili yasaklayan bir hukuk kuralı bulunmasa bile alaka aykırı bir fiil ile başkasına kasten zarar veren de zararı gidermekle yükümlüdür. b. Zarar gören zararını ve zarar verenin kusurunu ispatla yükümlüdür. c. Zararı hafif kusuruyla sebep olan tazminat yükümlüsü tazminatı ödediğinde yoksulluğa düşecek olursa tazminat indirilir. d. Tazminatın irat biçiminde ödenmesine hükmedilirse borçlu güvence göstermekle yükümlüdür. E. Zararı gidermede her türlü idare eylem işlemlerinde geçerlidir. Evet arkadaşlar. A, B, D ve E şıkkı doğru olan şıklardır. C ise yanlış olan şıktır. Niçin arkadaşlar? E, zararı gidermek durumunda kaç taraf yoksulluğa düşecekse yani zararı ortaya çıkaran kişi yoksulluğa düşecekse giderme durumunda indirilir değil arkadaşlar. indirilebilir Yani böyle kelime oyunları maalesef sınavlarda yapılıyor. Yani kelime oyunu da değil aslında. Niçin? Çünkü yani e, hakim bununla bağlı değil arkadaşlar. Yapabilir, yapmayabilir. Kanal sahibi yani bu konu hakkında. İndiremez. Yani bir şey indirecek diye bir kaydı yok. İndirebilir arkadaşlar. Soru. Haksız fiil ile ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? a. Ayırt etme gücünün geçici olarak kaybeden kişi bu sırada verdiği zararları gidermekle yükümlüdür. b. Kişilik hakkının zedelenmesine zarar gören, uğradığı manevi zarara karşılık manevi tazminat adı altında para dönmesini isteyebilir. c. Birden çok kişi bildiği bir zarara sebebiyet verdikleri veya aynı zarardan çeşitli sebeplerden dolayı sorumlu oldukları takdirde haklarında mütezelsiz sorumluluğa ilişkin hükümler uygulanır de mütesadde sorumlulukta tazminatın kendi payına düşeninden fazlasını ödeyen kişi bu fazla ödemesi için diğer mütesadde sorumlulara karşı zarar gören haklarını halef olur. E. Kanunun verdiği yetkiye dayanan ve bu yetkinin sınırları içinde kalan bir fiil zarara yol açarsa hukuka aykırı evet, sayılır. Evet arkadaşlar. A, B, C ve D şıkkı doğru olan şıklardır. E şıkkı ise yanlış olan şıktır arkadaşlar. Niçin? Kanun verdiği yetki dayanan ve bu yetki sınırları içerisinde kullanan kişi eğer ki bir zarara yol açsa bile zarara yol açsa bile hukuka aykırı sayılmaz arkadaşlar. Yol açsa bile zarar verse bile. Niçin? Çünkü kanun verdiği yetkiyi kullanıyor ve yetki sınırlar içerisinde kullanıyor ise o, zarar yol açarsa hukuka aykırı sayılmaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.